Anadolu Paça'ya çağırın.
Böyle gece saat on bir gibi falan yola çıkarız. Sen burada takıl, dinlen. Aç mısın? Ciğer falan söyleyeyim sana.
Yok aç değilim abi eyvallah.
Acıkacaksın ama. Vallahi bak. İyi geç hadi söylersin. Geç.
Buraya normalde kimseye getirmem. Eve gidiyordum yol üstü. Geçmişken seni de bırakayım dedim.
Ha, sevdin yani beni. Başka?
Ha bir de Şener'de bir fırıldak var. Bana verdiğin paranın tamamını söyleme. Az söyle.
Niye?
İkimizin menfaati için. Çok söylersen çok isteyecek. Benden de pay isteyecek.
İstanbul hepimize yeter yani ha?
Ha.
He.
Benden bu kadar. En üst kat. Sağdan ilk oda.
Tamam, sağ olasın.
Eyvallah.
Terzi abim. Abim hoş gelmişsen ya. Ya niye haber vermişsen geldiğini söylemişsen. Size bir künefe söylerdik. Ne lazımdı abim?
Bunu arıyorum.
Tüh. Hele şunun bir tipe bak ya, sıfatsız herif.
Buraya gelirse her türlü buluruz Terzi abim. Senin bizden bir rican olmuş. Biz bunu emir sayarız. Sen Allah'ına hayran ben. Ne yapacağız? Çarın açar bulacağız Terzi abim. Buyur. Abim o zaman sen iki dakika bekle. Ben bir sorayım. Çocuklar bir bakın hele. Oğlum abinize bir kahve söyleyin, dili damağı kurudu. Terzi abim sen istersen balkonda bekle. Orası daha rahat, havadar. Ya aç hadi patronu aç, vallahi ikrah ettim vallahi ya. Alo.
Ne var Şener?
İskender abi, Terzi arkadaş geldi.
Ee, hayırdır inşallah.
Ne bileyim ya. Birini arayıp damarlı. Sipariş almış.
Kayıptı bu yılan.
He. Berlin'deydi gelmiş. Ne geliyorsun değil mi? Güzelim şey, kal orada işte. İskender abi. Ya ben şimdi ne yapayım?
Neymiş oğlum, ne diye arıyormuş?
İhaledir abi. Vallahi İskender abi, bu it damarlı başa büyük beladır. Hani sen bilin hani.
Kimden almış ihaleyi söyledi mi?
Yok abim söylemedi. Sormadım zaten.
Ulan İlhan düştün mü elime? Sakin ol koçum. Endişeye lüzum yok. Arkanda ben varım. Yok burada de, görmedim de, duymadım de, geçiştir.
Abim nasıl geçiştireyim ya? Terzi bu vallahi öldürür beni ha.
O terzi ise biz de kumaşçıyız lan. Benden daha çok kork. Dediğimi yap.
Eyvallah abi.
Başkanım, yok. Yani esnafa sordum, arkadaşlara sordum. Yok yani. Ama her türlü bineriz tepesine. Ee, soğuk bir şey getirsinler mi bebeler?
Kalemin var mı?
Kalem? Kalem var.
Elini ver.
Dur lan dur. Lan oğlum. Bir dur lan. Bir dur oğlum, sen ne kadar çok kaçmayı seviyorsun lan. He? Bana bak. Şş. Sakin kal, sakin kal. Bana anlatacaksın lan her şeyi. Anladın mı?
Buraya bakın lan! Çabuk arka tarafa, çabuk!
Hadi koş, koş. Konuşacaksın. Konuşsana oğlum. Kimi gördüğünü söyleyeceksin bana.
Ben kimseyi görmedim.
Ne oluyor lan? Bak! Gel! Gel! Bırak lan! Dur! Gel! Gel! Lan bırak lan!
Burada abi.
Ulan oğlum, o adama bir şey olursa beni keserler. Çabuk lan, çabuk!
Adem, bizim kan değil mi o? Lan yürü!
Lan Emrah, kaç lan oradan, kaçın aşağı çabuk! Lan!
Abi, şu garson değil mi? Oh, Adem sen ona git, ben Kaan'a gidiyorum.
Ya ben seni nasıl yalnız bırakayım?
Yürü!
Sakin ol lan. Ha? Geç lan. Geç lan. Geç. Geç sen de. Geç.
Gel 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 gel.
Emrah gel lan buraya. Gel çabuk atla. Çabuk lan. Ben seni bırakır mıyım arkadaş? Çabuk lan. Çabuk.
Eyvallah kardeşim. Kaç kişilerdi be?
De peşimizden gelseler ya.
İyisin değil mi abi?
İyiyim. Çocuk ne oldu Adem?
Ya yetişemedim abi. Herifin biri arabayla kaptı kaçırdı bebeği.
Yapma Adem.
La Gobel, sen bizden habersiz ne geziyorsun oralarda?
Hey sırası değil. Önüne bak. Sana da borçlu kalmamak lazımmış ha. Bırakmadan herifin peşini. Kaç para borcu var sana bunun?
Çok. Oh. İyi ki geldiniz ya. Nereden çıktınız?
İşimiz bu kardeş, işimiz bu.
Sen bu mekanın kimin olduğunu biliyor musun? İskender'in burası. Savaşıyoruz artık. Kafa kola gelmiştik. Seni görünce iş değişti.
Baktık tabii senin kafayı koru böyle bir yalacaklar.
İyi ki gelmişiz.